Isı ve sıcaklıkla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır deniliyor. A şıkkına baktım. Sıcaklık madde moleküllerinin ortalama kinetik enerjisi ile ilgili bir büyüklük. Isı da sıcaklık farkından dolayı alınıp verilebilen bir enerjidir demiştik. Sıcaklık termometre ile ölçülüyordu. Isı da kalorimetre kabı ile hesaplanıyordu. Doğrudur. Sıcaklığın birimini Kelvin, ısınınkini de kalori olarak aldık. Sıcak bir cismin ısısı soğuk bir cismin ısısından büyüktür dendi. Şimdi ısı dediğimiz şey sıcaklığa bağlıdır. Doğru, ancak bunun aynı zamanda kütlesine ve öz ısısına bağlı olduğundan dolayı bunu kabul edemeyiz. Isı aktarılabilen bir enerjidir ve ısı alan bir maddenin ne olacaktır? Aynı zamanda iç enerjisi de artacaktır. Bir termometre sorumuz X termometresi ölçeklendirilirken suyun donma sıcaklığı eksi 20, kaynama sıcaklığı 130 olarak işaretleniyor. Termometrenin gösterdiği değer 40 olduğunda sıcaklık değeri Celsius cinsinden soruldu. Şimdi burada X ne kadar ölçüldü? 40 derece ölçüldü. O zaman bu eksi donma sıcaklığımız ne kadar? Eksi 20. Bölü diyoruz. Kaynama sıcaklığı 130 eksi donma sıcaklığım da eksi 20 derece. Peki kime dönüştüreceğiz? Celsius'a. Celsius için ne diyorduk? Celsius eksi 0 bölü 100 eksi 0'dan C bölü 100 yazabilirim. İşlemlerimi yaptığımda buradan 60 bölü 150 C bölü 100'e eşittir ve ben buradan C'yi çekersem ne elde ederim? 40 santigrat derece elde edebilirim. Bu sorumda eşit kütleli ve aynı tür K, L cisimlerinin moleküllerinin titreşimlerini gösteren modeller verildi. Aynı tür verildi. Nedir? Öz ısılar eşittir. Bizde titreşimler var. Demek ki ben bu titreşimlere göre sıcaklıklarını söyleyebilirim. Peki bizden doğru olanı istedi. K'nın sıcaklığı L'ninkinden büyüktür. Değdi. Kinetik enerjisiyle ilgili bir büyüklüktü. Doğrudur. K'nın ısısı L'ninkinden büyüktür diyor. Ancak biz burada kütleleri bilmediğimizden dolayı doğrudur diyemeyiz. K ve L bir araya konulursa nereden nereye geçiş olacaktır? Sıcak olandan soğuk olana. Zaten biz K'ya sıcak dediysek K'dan L'ye bir geçiş olacaktır. Bu ifadem de doğru. O zaman cevabım 1 ve 3 oldu. Bu sorumda bir cismin sıcaklığı değerlerinden hangilerine eşit olabilir? O zaman biz neye bakacağız? Mutlak sıcaklığa bakacağız. Mutlak sıcaklık 0 Kelvin'den daha az olamaz. Nasıl dönüştürmem gerekiyor? Hepsini şurada eksi 300 santigrat dereceyi dönüştürdüğümde 273 ile o zaman çıkarttığımda eksi 27 Kelvin elde ederim. Bu zaten 100 Kelvin, o zaman 0 Kelvin'in altında olduğundan böyle bir değerimiz olamaz. Eksi 27 Kelvin yine sıfırın altında, bu değerim de olamaz. Ama eksi 100 santigrat derece nedir? Olabilir. O zaman sadece cevabım 3 olacaktır.
KLM cisimlerinin sıcaklıkları bir termometre ile sırasıyla 10, 20, 293 Celsius olarak ölçüldü. Bize hangisi yanlıştır olarak soruldu. O zaman biz bunları hangi cinsten yazmaya çalışalım? Şu kısma baktığımızda Kelvin bize lazım olabilir. Kelvin'e döndürdüğümde K'nınkini 283 Kelvin, L'ninkini 293 Kelvin ve M'ninkini de 566 Kelvin olarak söyleyebilirim. O zaman ilk baktığımda yanlış olanı istiyor. L'nin sıcaklığı yani 293 Kelvin, K'nınkinin iki katına eşittir 283. Bu ifadem zaten ne olacaktır? Direkt yanlış olacaktır. Burada civalı X, Y termometrenin gösterdiği değerler bu şekildeymiş. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur dendi. Şimdi bu kısma baktığımızda termometrelerde bize 10, 20, 30, 40 onar onar verildiğine göre o zaman buradan kaç çizgimiz var ona bakmamız lazım. 1, 2, 3, 4, 5, 5. O zaman ne olacaktır? Şurada hangi değeri gösteriyorum ben aslında? 34 santigrat derece gösteriyorum. Ve ben bunu Kelvin cinsinden yazarsam 307 Kelvin elde edebilirim. Peki Y'ye baktığımda 310 diyor. O zaman buradan kaç birim geldi? 3 birim fazla burada kaldı. O zaman bu da neye eşit olacaktır? Yine aynı şekilde 307 Kelvin'e eşit olacaktır. Bölmelerden bulabiliyoruz. Peki o zaman hesapladığımızda baktığımızda X termometresi 34 santigrat dereceyi, Y de 307 Kelvin'i göstermektedir. Doğrudur. Y termometresi X'ten daha duyarlıdır. Duyarlı olmasının sebebi neye bakılıyordu? Buradaki bölmelere bakılıyordu. Bölmeler ne olacaktır? Daha sık sık olduğunda demek ki daha duyarlı olacaktır. O yüzden bu daha duyarlı. Termometrenin gösterdiği sıcaklık değerleri de en son zaten Kelvin'e çevirdiğimde gördüm. İkisi de birbirine eşittir. O yüzden cevabım E seçeneği. Peki bu soruya geldiğimde hava sıcaklığının 0 santigrat derece olduğu bir ortamda ısıl dengedeki metal kaşığa ve tahta kaşığa dokunan bir gözlemci ne yapacaktır? Metal kaşığı daha soğuk hissedecek. Ve buna göre bizim bu yargılarımızdan hangileri doğrudur? <clears throat> Şimdi bakıyorum, metal kaşığın sıcaklığı tahta kaşığınkinden küçük müdür? Ne diyeceğiz bunun için? Yanlıştır. Metal kaşığın ısısı tahta kaşığınkinden küçüktür. Bu ifadem de yanlıştır. Metal kaşığın ısı iletkenliği tahtasından ne olacaktır? Büyük olacaktır. O yüzden sadece üçüncüsü doğrudur.
8. soruma geldiğimde Celsius ve Fahrenheit ölçekli termometreler aynı anda bir bardak suyun içine sokuluyor. Yeterince beklendiğinde Celsius ölçekli termometre 25 santigrat dereceyi gösteriyor. O zaman Fahrenheit ölçekli termometre kaç Fahrenheit'i gösterir dendi. Şimdi Celsius'um ne kadar gösterdi? 25 gösterdi. Peki bunun sen ne yapıyorduk? Celsius bölü 100 yapıyorduk. Kime döndüreceğiz? Fahrenheit'a. Onun ölçüleri neydi? Fahrenheit eksi 32 bölü 180 şeklinde yapabiliyordum. Peki buradan işlemlerimi yaptığımda 180, şurayı sadeleştirdim 1 bölü 4, 180 eşittir 4 Fahrenheit eksi 128'den Fahrenheit'in ne kadar gelecektir buradan? 77 derece gelecektir. 9. soruya baktım. Bize ne verilmiş? Sıcaklıkları TK, TL ve TM olarak KLM cisimlerinin kütleleri ve öz ısıları veriliyor. O zaman şöyle yazıyorum. TK, TL ve TM için K'nınki'den başlıyorum. M kütlesi, 2M kütlesi ve M kütlesi var. Öz ısılarına baktığımda bununki 1C, bununki C bölü 2, bununki de 2C olarak verildi. Bize diyor ki bu cisimler ortama eşit miktarda ısı verdiğinde son sıcaklıklar eşit olunuyor dendi. Bize sıcaklık arasındaki ilişkiyi soruyor. O zaman ısılar eşit olduğunda ben hepsini Q cinsinden yazıp hepsini birbirine eşittir diyebilirim aslında. K için MC delta T K ya da delta'da zaten son sıcaklık eşit olduğundan son eksilik ya da büyük sıcaklık eksi küçük sıcaklık baktığımızda aslında ne olacaktır? Sadece TK, TL, TM şeklinde yazabilirim. Peki diğerine geldiğimde 2M kütlemiz, C bölü 2 öz ısımız ve buradan da yine delta TL dedim. Deltaların hiçbir ifade etmedi. Ve son olarak M 2C delta T M şeklinde yazdığımda burada 1 var. Bunlar sadeleşti. Burada da 1 var. Burada da 2 var. O zaman ne diyeceğiz buradan? <clears throat> K ile L birbirine eşit olacaktır. Ama M onlardan ne oldu? 2 bulduk burada. O yüzden benim M daha küçük olacaktır diğerlerinden ve cevabım ne oldu? B seçeneği oldu. Peki kütleleri ne olarak verildi? M, 2M olarak KL katı maddelerinin sıcaklık ısı grafiği verildi. Ve bize K'nın öz ısısını ne kadar veriyor? C kadar veriyor. Ancak L'nin öz ısısının ne kadar olduğunu soruyor.
Şimdi bizim elimizde sıcaklıklar var. Diyeceğiz ki buradaki sıcaklık farkına bakalım. K'ya baktığımda 3T eksi T'den ne kadar geldi? 2T kadar bir sıcaklığımız geldi. Ve bununkine baktığımda 2T eksi eksi T'den yine büyükten küçüğü çıkarttığımda arada eksi var. Sıcaklık farkına bakıyoruz. Dikkat edelim. Buradan da 3T gelecektir. Peki bunların hepsi eşit ısıdaysa aslında biz ne yazabiliriz? İkisini birbirine eşitleyebiliriz. M, C 2T eşittir 2M, C'sini bilmiyoruz. Soru işareti koyduğum buradan da 3T yazabilirim. Ne olacak? İkiler birbirini götürdüğünde ben buradan soru işaretini çekersem ne olacaktır? 1 bölü 3C olacaktır. Peki bu sorumda 1X termometresi suyun donma noktasını eksi 35, kaynama noktasını da 115 olarak gösteriyormuş. Bir Y termometresi de 15, sıcaklığı 40, 15X ve sıcaklığı 40Y olarak ölçüyor. Y termometresi suyun donma noktasını 10Y olarak gösterdiğinde kaynama noktasını kaç Y olarak gösterir? Şimdi biz ne yapalım? İlk başta X kısmına bakıp sonra Y kısmına bakalım. Şimdi X'i ne kadar ölçtü? 15X olarak ölçtü ve bunun donma kaynama noktalarına baktığımda eksi koydum. Ne kadar verildi? Eksi 35 olarak verildi. Bölü diyorum ne kadar? 115X bizim kaynama noktamız eksi. Yine donma noktamız da eksi 35. Bunlar neydi? X için. Şimdi Y kısmına geldiğimde Y'yi ne kadar ölçtü? 40 olarak ölçtü. O zaman 40 derece eksi ne kadar? 10Y donma noktamız var. Buradan direkt eksi 10 şeklinde yazdık ve bize ne soruldu? Bakın Y'nin kaynama noktası. O zaman YK diyelim. Eksi 10 olacaktır yine. Peki buradan işlemlerimi yaptığımda 15 artı 35 bölü 150 neye eşit? 40 eksi 10 Y bölü YK eksi 10'dan buradan YK'yı çektiğimde ne kadar gelecektir? 100 derece gelecektir. Sıcaklıkları farklı X, Y katı cisimlerinin neleri bakın ısı sığaları eşitti. Isı sığası ne demekti? M çarpı C demekti. Büyük M ile gösterebilirim. Şimdi X, Y cisimleri bir araya konuluyor ve ısıl denge sağlanıyor. O zaman bu niceliklerden hangileri X ve Y için birbirine eşit olur? Şimdi burada neye bakıyoruz? Q eşittir MC delta T şeklinde söylediğimde MC kısmımız bizim neyimiz? Isı sığamız. Ve ısıl denge ise o zaman buradaki aslında delta Q'muz ne olacaktır? Birbirine eşit olacaktır. Ve delta T'ye de baktığımda ne olacaktır? Bu kısım da eşit olacaktır. O zaman benim sorumun cevabı ne olacaktır?
Sıcaklık değişimi eşittir diyor. İç enerji değişimi ve son ısı enerjisi diyorsa o zaman bunlar birbirine eşit. İç enerji değişimi delta Q dediğimiz kısım da eşittir. Ama son ısı enerjisi için kabul etmiyoruz. Cevabım ne oldu? C oldu. Farklı sıcaklıktaki K ve L maddeleri ısıca yalıtılmış bir ortamda bir araya getirildi. Ve bu durumda K'nın sıcaklığı azaldı. Şimdi hal değişimi olmamış ve yargılardan hangisi kesinlikle doğrudur diyor. Şimdi bizim elimizde farklı sıcaklık var. Yani K'nın azalıyorsa o zaman neydi? Çok olan az olana verdiğinden dolayı sıcaklığını K'nınki daha fazla olmuş olacaktır. O zaman ben burada baktığımda L'nin sıcaklığı dolayısıyla K'nınki azalıyorsa L'ninki artacaktır. O zaman bu doğrudur. K ve L'nin son sıcaklıkları eşit olur diyor. Şimdi bunlar bir araya getiriliyorsa ne olacaktır? Bir denge durumunda, T denge sıcaklığında eşit sıcaklıkta buluşacaklardır. Isı alışverişi durumunda doğrudur. Sıcaklık değişimleri eşit olur demiyoruz burada. O yüzden bu ifadem yanlış. 1 ve 2 doğru olacaktır. Şimdi düşey kesiti şekildeki gibi olan KL kaplarında gösterilen yüksekliklere kadar sıcaklıkları sırasıyla 30 derece, 60 derecede su var. K'daki su ne yapılıyormuş? L'deki kaba boşaltılıyormuş. Bize L kabındaki karışımın denge sıcaklığının kaç santigrat derece olduğunu soruyor. Şimdi bizim burada yüksekliklerimiz ve kesit alanlarımız var. Aslında biz buradan ne hesaplayabiliriz? Bunların hacimlerini hesaplayabiliriz. Şimdi K kabına baktığımızda 3H çarpı S'den 3V hacimli diyebilirim. Bir yer kaplıyor. Peki bu kısma L'ye baktığımda nedir? 2H yüksekliğim, 3S kesitim varsa buradan 6V kadarlık bir hacimim var. Şimdi bizim elimizde ne var? 30 ve 60 derece. Dolayısıyla ne olacaktır aslında? Bir denge sıcaklığında buluşacaklardır belli bir süre sonra. Ve ne olacak aslında? 60 ile 30 arasında olmasını bekliyoruz. O zaman burada ne yapmamız gerekiyor? <clears throat> Alınan ısı verilen ısıya eşit olması gerekli. Şimdi buradaki formülümüz ne? MC delta T, MC delta T şeklinde bakıyoruz. İkisinde su varsa hemen öz ısıları götürelim. Kütlelere bakmamız lazım. Biz bunu hacim şeklinde söyleyebiliriz tam kütle bilemiyorsak. Yani bununki 3, bununki 6. Demek ki aralarında aslında 1'e 2 bir oran var. Peki ben buradaki K için 1 dedim. Diğerine de ne diyelim? 2 diyorum. Ve burada artık ne yazmam gerekli? Sıcaklık değişimi yazmam gerekli. Peki nasıl bakıyorduk? Biz büyük eksi küçük sıcaklık şeklinde bakıyorduk. Demek ki 30'dan daha büyük olacak. O zaman ben bunun için büyük olan T dengedir. T denge eksi 30 derecedir. Bunun için ne olacaktır? Büyük olan kim? 60. O zaman 60 eksi T denge olacaktır. Ve buradaki hacim değerlerini de unutmayalım. Peki içler T denge eksi 30 kime eşit olacak? 2 çarpı 60 120 eksi 2T dengeden. Buradan T dengeyi çekersem 3 tane T denge neye eşit oldu? 150'ye eşit oldu. O zaman bizim T dengemiz de ne kadar? 50 santigrat derece olacaktır.